Hocam herhangi bir hobiniz var mı?
E, hobim olmaz mı? Yani hobi derken tesbih koleksiyonum var, kitap koleksiyonum var, tesbih can, canım çıktı. Şimdi bakamıyorum, edemiyorum ama çok tesbih topladım. Böyle özel şeylerim var. Yani kendime göre e, çok sevdiğim, beğendiğim şeyler. Yani devam etmek istedim. Ama bu ilim, bu e, kitap işi, sohbeti, bu reddiye, son seneler, yani on on beş senedir her şeyim, e, isteğim kaçtı. Yani kaçtı.
Şöyle bir sorum hocam.
Yani tesbihlerimi ziyarete bile çıkamıyorum arada sırada. Ben onları halbuki şey gibi, manzara gibi seyrederdim yani. İşte kukalar, kehribarlar, şunlar bunlar. Yani tesbih hobisi bayağı bir beni çok sardı o zaman. Maddi olarak da çok külfete soktu yani. Şimdi bayağı birkaç apartmanım olurdu yani. O zamanlar ucu, e tabii şimdi pahalı şeyler.
O derece.
O zaman da pahalıydı. E şimdi ben o zaman onları şey yapsaydım. Ya mal maldır. Yani israf yapmadık, çöpe atmadık. Mal maldır ama bazılarının tabii değeri düştü yani. Kuka o zaman o kadar pahalıydı ki. Sonra kuka hiç yoktu. E şimdi de bir adada kuka bulundu dediler. <laughs> Bizim mallar gitti. Ama tabii eskiliği var. Osmanlı'dan olması, eski işçilik falan. Onların yine bir de katma değeri var. Yeni yapılan gibi olmaz. E yani ama kehribarlar da çok fırladı. Onu şey yaptı, denkleştirdi. Ama yani o çok beni yordu ya. Levha koleksiyonu. Levha şeyi o kadar yordu ki beni. Gecenin on ikisinde gelirdim İzmir, İzmit'ten, Adapazarı'ndan on ikide birde doğru bir şeye, Hattat'ın yanına. Ya evde hanım bekler, ya kardeşim neredesin? Sohbet bitti, bir saat oldu yol. E giderim oradan işte eski kitap, şeyler gelmiş, levhalar gelmiş, şunlar gelmiş, bunlar gelmiş, hattatlar, yazılar eski Osmanlı'dan bilmem neden. Onlar da çok maddi tabii boyutu var. O da beni bir on on beş sene meşgul etti. Hala da ediyor. Ondan hala vazgeçemiyorum yani. Vazgeçemiyorum çünkü neden? Önemli bir hattattır. E, hilyedir, işte padişahımızın yazısıdır, fermandır. İşte böyle şeyler çok biliyorum. O zaman da yani öyle bir şey. Yok bu Yahudi'dedir, yok işte Avrupa'ya kaçırılıyor Kur'an falan. Aman gavurlara gitmesin falan. Ya tamam da sen devlet bütçesi bundan baş edemez. Ben kendi kendim, işte kendime göre babamız işleri çok iyiydi. Ee, yani istediğimi de alıyordu, ediyordu falan. Onlardan sonra kimisi çalındı. Ben hapse girdiğimde. Kimisi emanet ettiğim adamlar gitti satmışlar. iki bindeki hapiste. iki bindeki hapiste. Çok başımda olaylar geldi. Allah bana öyle olaylar yaptı ki her şeyden beni soğutmak için. Nasıl ya bu? Öyle soğuyorum, öyle soğudum. Yani işte düzensizliğim de demin dediğim gibi yazı almamak. İşte, ya aldığın yazıyı kaybetmek. Hadi sünnettir diye yazı alıyorum. Güvenlik için almıyorum ha. Sünnettir diye alıyorum. Yoksa güvenlik müvenlik değil. <laughs> Kafamda şey yok. Psikolojim. Herkes doğru yani. Herkes doğru olur mu kardeşim? Ne sakallı cübbelilerden kazık yedik. Yani. E, dolayısıyla efendim yazıyı kaybediyoruz. Bilmem ne. Onlar da bana şunu öğretti. Ya ilim, ahiret bilmem ne. Sen boş ver bu saatten sonra. Ne topluyorsun bilmem ne. Yani tabii onlar dumura uğradı bayağı.
Yani o, o şekil hobilerim oldu. Kitap zaten işim. Ama hobi şeklinde de oldu yani kitapta. Dağlardan indirdik Resul Hoca'yla eski hocaların kitaplarını. Oğlu sarhoş satıyor Hemşin'de, köyde. yirmi beş bin lira o zaman para istiyor. yirmi beş bin yani o zamanki milyon mu deniyor, milyar mı deniyor, yirmi beş. Yani çok büyük para. Bizim Resul Hoca şu bu yahu dedi, kursa dedi bir kat atarız. Sen dedi ne yapıyorsun? Yani Resul Hoca kitabı şey yapardı ama e, yani dedi çok para. Ahmet farkında mısın bilmem ne dedim. Babama telefon ettim falan. Bu eski kitaplarımın çoğu onlardan. Bir büyük bir alim Hemşinli. Osmanlı uleması. Hep ciltleri böyle. Osmanlı deriler, şunlar bunlar. dokuz on çuval indirdik dağdan aşağı ama öyle yol yok, bir şey yok. Ondan sonra ben Rize'den seksende gelirken bir otobüsün altı ki orada kitapçı kitapçı yok. İstanbul değil orası. Orada bile gezinerek, ederek özel insanlardan, eski hocalardan, Rize'nin merkezinde küçücük bir dükkan var, şu kadar zor giriliyor. Orada bir kitapçı açmış. Ee, ondan sonra bir otobüs kitapla buraya geldim. Otobüsün altında hiç eşya yok. Sırf kitap doldurduk. Para, yani para verdik. Onunla geldim. E, dolayısıyla kitap hobim geçmez. Artık ölene kadar da geçmesin zaten. Ama o da sıkıntı yapmaya başladı bana. Ya kardeşim oku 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 oku. Yani o da tasavvufta yani biraz uzlete çekileceğim, şey yapacağım. Fakat bakıyorum kardeşim, hani nefsimi terbiye edeceğim, ya nefsimi terbiye edeceğim de millet gavur oluyor. Yani imandan çıkıyor, ateist olmuş, deist olmuş. Ben bu sefer diyorum ki ne yapacaksın sen şimdi? Fazla amel edeceksin, ihlas kazanacağım, yok riyazat edeceğim, yok seyr-i sülükümü tamamlayacağım. Tamam da bunlar kendine olursa olacak. Burada millete belki bir faydam oluyor konuşmalarımdan. Namaza başlayan çok var. Şey var, imana gelen var yani. E şimdi bu sefer ümmetin meselesini, umumi faydayı tercih ediyoruz. Orada kendimizi yakıyoruz. Mum gibi ol, mum gibi olma demişler. Biz iki türlü mum gibi oluyoruz yani. Tamam birilerini aydınlatıyoruz ama orada kendimizi yakıyoruz. Ben bunu kabul ediyorum. Ben bir Mahmut Efendi Hazretleri gibi veya diğer ulema evliya gibi değilim. Yani onlar kendilerini yakmadan insanları aydınlatabildiler. Ama benim durumum, bunun şöhreti var, afeti var, riyası var. Bunu kaç kere hapse girdik. E bunlar hep sohbetten oldu. Hep sohbetten oldu. E dolayısıyla burada benim maddi manevi çok tehlike var, risk var yani. Onun için biz iki türlü mum gibi olduk yani. Kendimizi yaktırmayı göze aldık. Artık Allah yakmasın. Kurban olduğuma da diyeceğim yani ya Rabbi hakikaten bu millet faydalandı. Zaten millete onu diyorum. Bana şefaat edeceksiniz, cenazeme geleceksiniz, dua edeceksiniz, affımı isteyeceksiniz. Bir şey öğrendinizse benden hakkım var. Ben şimdi bu cemaattan yani hakikaten belki yüz binlerdir namaza başlayan. kırk senedir. Yani yüz binlerdir, onda şüphem yok. Çünkü acayip bir şey yani bu namaza başlama oranı. Hikmet var. E, tadil erkanı düzelten. Yani Allah verdi bu bereketi. Şimdi bu kadar insan duasıyla herhalde beni yakmaz diye. Ya buradaki herhaldeyi tabii şey manada söylemiyorum. Kesin manada söylemiyorum. Onu kesin manada belki manada kullanıyorum. Umut ediyorum ki beni yakmaz ama milletin duası bereketiyle yani. Bir şey öğrenmiştik şu adamdan, şunu affet.
Bu noktadan yani kendi nefs, nefis tezkiyemle ilgili, yani ibadetle ilgili eskiden bazı dönemler daha çok yapabiliyordum. Ya bir Delail-i Hayrat hatmim vardı, yapamıyorum. E, Kur'an hatmi yapamıyorum ya, bir Ramazan'a kalıyor. E, devamlı ders, devamlı kitap, devamlı, ama tabii bunlar halka rucu eden yine. Eskiden kendim okuyordum. E şimdi bunu ben hangi kitaptan, nereden yansıtabilirim veya sohbette geçirebilirim? Yani illaki millete menfaati olan şekilde. Yoksa hani bazı insanlar var kendine meraklıdır, okur, o da hobi gibidir. Onu öyle yapmıyoruz tabii. İnsanlara nasıl döndürebiliriz kârı diye düşünüyoruz.